Karaman'ın yolundan giden bir kemençe sanatçısı daha tarihe yazdırır adını. Piçoğlu Osman Gökçe, Giresun türkülerine imzasını atar.
Giresun üstünde vapur bağırıyor. Eşref'in yarasını anam doktor soruyor.
Dedi ki rahmetli annem ona, Osman dedi, plak doldurmaya giderdi İstanbul'a, bize gelirdi. Derdi ki şeyini alabiliyor musun derdi. Ta derdi rahmetli annemin soy, yani Poyraz Poyraz derdi. Onlar satılacak derdi. Ondan sonra yani dedi bize para gelecek derdi.
Giresun türküleriyle ayrılmaz bir bütün olan Piçoğlu Osman Gökçe, 1901'de bu evde doğar. Öğrencisi olan Salih AVCI o günleri anlatıyor.
Ya bu Piçoğlu Osman'ın evi. Burada ben doğdum doğalı burada gördüm. Burada oturuyordu. En çok mekana da ondan sonra da burada dut ağacı vardı. Büyük bir tane yaslanıyordu, arkasına minder alıyordu. Ah be derdi, düğünden geliyordu, atardı bacak bacağında öyle gerdanlı. Gına gibi delikanlıydı yani. Başladı çalardı işte, kendi kendine yol havası şundan bundan çalar, oynardı. Ekmeği de çok boluydu. Fakir fikara geçsin eline o zamanı 100 para, 40 para, sırtlı paralar vardı. Onları verdim ya sevinirdi. Para yüzü gören yok diye. Yani öyle banker bir kemenceciydi. Atatürk de anısını şöyle duydum yani, Atatürk bunu hatta şey alacaktı, Ankara'ya radyo evini alacaktı. Ben dedi köylümden etrafımdan ayrılmam dedi. Ben öyle yetişmiş kemenciciyim derdi. Yani ben dedi halkla yoğrulmuşum. Onlara yürüyeceğim. Yani kabul etmedi. Fakat ömrümü vefat etmedi. 45 yaşında öldü. Of of. O tam zaranın da üzümü, ah dinle benim de sözümü. Ey, ey, hey, hey.
Osman burada oturuyormuş önceden. Annem de bu evde oturduğu için, komşu olduğu için devamlı kemençe çalarken bunu çağırıyormuş. Gel sana oyun öğreteyim, oynatayım. O çaldıkça bu oynuyormuş. Ama eskiden bıçak oyunu varmış, minder üstünde pire varmış, bilmem horanlar, şeyler. Devamlı buna. Ama bu her düğünde oynuyordu. Şimdi ayağı yürümediği için oynayamıyor.
Minder üstünde pire sıçradı her yere.
Bunu oynatırdı bunu.
Subay beni görünce şapkayı vurdu yere. Oo, yanıyorum doğrusu.
Şey vardı.
Ben annemin babamın bin tanelik yavrusu.
Müzisyen olmak kolay değil. Kimi zaman zor şartlarda çalışmıştır Bicoğlu.
Durmadan öğrenlere çalgı çalmaya düğüne giderdi. De kuşun derdi, nasıl ne yapayım Osman derdi rahmetli. Öyle para kazanıyor, kuşun başımdan yağıyor da derdi, heble eğileyim, eğileyim de derdi, kendimi zor kurtarayım derdi. Bir zaman kuş.
Çamaşır mı vardı giymeye? Ayağa gitmeye ayakkabı mı vardı? Evet, akşamı da çalışıyordum, çalışıyordum da uşağa ekmek getireceğim diye, bir ekmek getireceğim diye elma alır, arkama da çarşıya inerdim.
Bu çok oynardı.
Ne gördünüz? Açlık mı çektiniz, çıplaklık mı çektiniz, yoksulluk mu çektiniz?
Kızım sen nerelisin?
Padişah günlersiniz, padişah. He.
Şimdilerde yaşlı zihinler türkülerinin sözlerini unutmuş olsa da yörenin manileri derinlerinde saklı.
Ha bu çok söyleydi ha bu. İnkar ediyor. Bu bir tırnağına kaç tane türkü söyler? Söyle.
Unuttum gitti Esma benim.
Niye? Ha bu kaç defa söyledim ha burada dün gene ondan sonra cana.
Ben de kitaba yazmadım bunu ya. Kafam yok ta aklım başıma.
Ay şey yapmayın da.
Anam ayasın beni, ben verem oldum verem. Kaldım ha bu dertlere, tanımaz beni gören.
Anama yazsın beni, ben kurudum kurudum, senin yerinde olsam kocasız mı durdum? <laughs> Ne gülüyor görüyor işte. <laughs> Gitme dedim yaylaya, tutar seni golcular, benim ahızarımdan iyi olmasın kırçıval. Yayla yolları budur, otur ak gülüm otur, hani yarın derlerse beni salık et kuzum. Bir hatıra kalsın değil mi?
Oo, hatıra kalsın, güzel gel.
Eski gelenekler yaşatılır hala Görele'de. Horonlar oynanır 7'den 70'e, kemençenin sesiyle ayaklanır genci yaşlısı.
Yaşa ha ha ha. Sallan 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 sallan. O yelekli yelekli de boyun boyun ekli. Dönüp geri bakmıyordu. O ne gavur yürekli.